Selamun Aleyküm. Ben Avukat Arzu Erkal. Hanımlar Eğitim Platformu hukuk derslerimizde anayasa hukukuna kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Siyasi haklar ve ödevler, Türk vatandaşlığı, Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Türk babanın veya Türk ananın çocuğu Türktür. Vatandaşlık kanunun gösterdiği şartlarla kazanılır ve ancak kanunda belirtilen hallerle kaybedilir. Hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Her Türk vatandaşının seçme, seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı vardır. Ayrıca parti kurma, partilere girme ve partilerden çıkma hakları da vardır. Siyasi partilerin uyacakları esaslara bakalım. Siyasi partilerin faaliyetleri, parti içi düzenlemeleri ve çalışmaları demokratik ilkelerine uygun olur. Bu ilkelerin uygulanması ise kanunla düzenlenir. Siyasi partiler ticari faaliyetlere girişemezler. Siyasi partilerin gelir ve giderlerinin amaçlarına uygun olması gereklidir. Bu kuralın uygulanması kanunla düzenlenir. Anayasa Mahkemesi'nce siyasi partilerin mal edinimleriyle ilgili gelir ve giderlerinin kanuna uygunluğunun tespiti, bu hususun denetim yöntemleri ve aykırılık halinde uygulanacak yaptırımlar kanunda gösterilir. Anayasa Mahkemesi bu denetim görevini yerine getirirken Sayıştay'dan yardım sağlar. Anayasa Mahkemesi'nin bu denetim sonunda vereceği kararlar kesindir. Siyasi partilerin kapatılması, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açacağı dava üzerine Anayasa Mahkemesi'nce kesin olarak karara bağlanır. Bir siyasi partinin tüzüğü ve programının Anayasanın altmış sekizinci maddesinin dördüncü fıkrası hükümlerine aykırı bulunması halinde temelli kapatma kararı verilir. Peki Anayasanın altmış sekizinci maddesi dördüncü fıkrası nedir? Siyasi partilerin tüzük ve programları ile eylemleri, devletin bağımsızlığına, ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne, insan haklarına, eşitlik ve hukuk devleti ilkelerine, millet egemenliğine, demokratik ve laik cumhuriyet ilkelerine aykırı olamaz. Sınıf veya zümre diktatörlüğünü veya herhangi bir tür diktatörlüğü savunmayı ve yerleştirmeyi amaçlayamaz, suç işlenmesine teşvik edemez. Bu siyasi partinin altmış sekizinci maddenin dördüncü fıkrası hükümlerine aykırı eylemlerinden ötürü temelli kapatılmasına ancak onun bu nitelikteki fiillerin işlendiği bir odak haline geldiğinin Anayasa Mahkemesi'nce tespit edilmesi halinde karar verilir. Bir siyasi parti bu nitelikteki fiiller o partinin üyelerince yoğun bir şekilde işlendiği ve bu durum o partinin büyük kongre ve genel başkan veya merkez karar veya yönetim organları veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Grup Genel Kurulu veya Grup Yönetim Kurulu'na zimnen veya açıkça benimsendiği yahut bu fiiller doğrudan doğruya anılan parti organlarınca kararlılık içinde işlendiği takdirde söz konusu fiilin olağanı haline gelmiş olduğu sayılır. Anayasa Mahkemesi yukarıdaki fıkralara göre temelli kapatma yerine dava konusu fiillerin ağırlığına göre ilgili siyasi partinin devlet yardımından kısmen veya tamamen yoksun bırakılmasına karar verebilir. Temelli kapatılan bir parti bir başka adı altında kurulamaz. Bir siyasi partinin temelli kapatılmasına beyan veya faaliyetleriyle sebep olan kurucuları dahil üyeleri Anayasa Mahkemesi'nin temelli kapatmaya ilişkin kesin kararının resmi gazetede gerekçeli olarak yayınlanmasından başlayarak beş yıl süreyle bir başka partinin kurucusu, üyesi, yöneticisi veya denetçisi olamazlar. Siyasi partilerin kuruluş ve çalışmaları, denetlenmeleri, kapatılmaları ya da devlet yardımından kısmen veya tamamen yoksun bırakılmaları ile siyasi partilerin ve adayların seçim harcamaları ve usulleri biraz önce belirttiğimiz esaslar çerçevesinde kanunla düzenlenir. Kamu hizmetlerine girme hakkı. Her Türk kamu hizmetlerine girme hakkına sahiptir. Mal bildirimi yükümlülüğü Anayasanın yetmiş birinci maddesine düzenlenmiştir. Kamu hizmetine girenlerin mal bildiriminde bulunmaları ve bu bildirimlerin tekrarlanma süreleri kanunla düzenlenir. Yasama ve yürütme organlarında görev alanlar bundan istisna edilemez. Vatan hizmeti hakkı ve ödevi. Vatan hizmeti her Türk'ün hakkı ve ödevidir. Vergi ödevi, herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür. Vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülükler kanunla konulur, değiştirilir veya kaldırılır. Vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülüklerin muaflık, istisnalar ve indirimleriyle oranlarına ilişkin hükümlerinde kanunun belirttiği yukarı ve aşağı sınırlar içinde değişiklik yapmak yetkisi Cumhurbaşkanı'na verilebilir. Dilekçe, bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma hakkı. Vatandaşlar ve karşılıklılık esası gözetilmek kaydıyla Türkiye'de ikamet eden yabancılar kendileriyle veya kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında yetkili makamlara ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazı ile başvurma hakkına sahiptirler. Kendileriyle ilgili başvurmalarının sonucu gecikmeksizin dilekçe sahiplerine yazılı olarak bildirilir. Herkes bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma hakkına sahiptir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bağlı olarak kurulan Kamu Denetçiliği Kurumu, idarenin işleyişiyle ilgili şikayetleri inceler.
Yabancılar siyasi haklardan yararlanamaz. Ancak bunun istisnaları vardır. Buna göre karşılıklılık esası gözetilmek kaydıyla Türkiye'de ikamet eden yabancılar kendileriyle veya kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında yetkili makamlara ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazı ile başvurma hakkına sahiptir. Ayrıca herkes bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma hakkına sahiptir hükmü ile bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma yabancılara da tanınmış bir hak olmuştur. Normal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile kişisel haklar ile siyasi haklar düzenlenemez. Sadece sosyal ve ekonomik haklar düzenlenebilir. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile temel hak ve özgürlüklerin hiçbiri sınırlandırılamaz. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile ise hem bütün temel hak ve özgürlükler düzenlenir hem de sınırlanır. Kişisel haklarda yer alan dernek kurma, sosyal ve ekonomik haklarda yer alan sendika kurma ve siyasi haklarda yer alan siyasi parti kurmadan ortak hüküm hepsinin önceden izin almaksızın serbestçe kurulabilmesidir. Şimdi de temel hak ve özgürlüklerin sınırlanması, durdurulması ve kötüye kullanılmamasının konusunu inceleyelim. Temel hak ve özgürlüklerin sınırlanması. Temel hak ve hürriyetler özlerine dokunulmaksızın yalnızca anayasanın ilgili maddelerinde belirtilen sebeplere bağlı olarak ve ancak kanunla sınırlanabilir. Bu sınırlamalar anayasanın sözüne ve ruhuna, demokratik toplum düzenine ve laik cumhuriyetin gereklerine ve ölçülük ilkesine aykırı olamaz. Sınırlama kriterlerine bakalım. Sınırlama ancak kanunla yapılabilir. Öz, hakların özlerine dokunulamaz. Özel sınırlama sebeplerinin getirilmesi gerekir. Ölçülülük ilkesine uyulmalıdır. Yapılacak sınırlamalar laik cumhuriyetin gereklerine aykırı olamaz. Yapılacak sınırlamalar anayasanın sözüne ve ruhuna aykırı olamaz ve yapılacak sınırlamalar demokratik toplum düzeninin gereklerine aykırı olamaz. Temel hak ve özgürlüklerin durdurulması. Durdurmanın sebepleri savaş, seferberlik ve olağanüstü hal. Savaş, seferberlik veya olağanüstü hallerde milletler arası hukuktan doğan yükümlülükler ihlal edilmemek kaydıyla durumun gerektirdiği ölçüde temel hak ve hürriyetlerin kullanılması kısmen veya tamamen durdurulabilir veya bunlar için anayasada öngörülen güvencelere aykırı tedbirler alınabilir. Ancak bazı haklar vardır ki bunlara dokunulamaz. Bunlar sert çekirdek haklardır. Birincisi, savaş hukukuna uygun fiiller sonucu meydana gelen ölümler dışında kişinin yaşama hakkına, maddi ve manevi varlığının bütünlüğüne dokunulamaz. İkinci olarak kimse din, vicdan, düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz ve bunlardan dolayı suçlanamaz. Üçüncü olarak suç ve cezalar geçmişe yürütülemez. Dördüncü, suçluluğu mahkeme kararıyla saptanıncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Yani bu haklara hiçbir zaman dokunulamaz.
Şimdi de temel hak ve özgürlüklerin kötüye kullanılmaması konusuna bakalım. Anayasada yer alan hak ve hürriyetlerden hiçbiri devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmayı ve insan haklarına dayanan demokratik ve laik cumhuriyeti ortadan kaldırmayı amaçlayan faaliyetler biçiminde kullanılamaz. Anayasa hükümlerinden hiçbiri devlete veya kişilere anayasayla tanınan temel hak ve hürriyetlerin yok edilmesini veya anayasada belirtilenden daha geniş şekilde sınırlandırılmasını amaçlayan bir faaliyette bulunmayı mümkün kılacak şekilde yorumlanamaz. Bu hükümlere aykırı faaliyette bulunanlar hakkında uygulanacak müeyyideler kanunla düzenlenir. İşte amacı hürriyetleri yok etmek olan odaklara karşı mücadele anlayışına militan demokrasi anlayışı denir. Bu anlayış özellikle bin dokuz yüz yetmiş bir Anayasası ile gelmiştir ve bin dokuz yüz seksen ikide daha da sertleşmişti. bin dokuz yüz doksan beşte yumuşatılmaya başladı. iki bin birde de iyice yumuşatıldı. Seçimler ve siyasi partiler. Türkiye'de seçimler devletin altı pozisyonu için yapılır. Cumhurbaşkanlığı, parlamento, belediye başkanlığı, il veya belediye meclis üyeleri ve muhtarlar. Seçimler dışında referandum da yapılmaktadır. Milletvekili genel seçimleri beş yılda bir, altı yüz elli Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne üye seçmek için nispi temsil sistemiyle yapılır. Bir parti meclise sandalye elde etmek için ulusal düzeyde oyların en az yüzde yedisini almalıdır. Küçük partiler büyük partilerle ittifak kurarak seçim barajından muaf tutulabilir. Bu durumda ittifak içindeki bir partinin yüzde yediyi geçmesi yeterlidir. Bağımsız adaylar seçim barajına tabi değildir. Yerel seçimler Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisindeki yerel yönetimleri belirlemek amacıyla yapılır. Cumhurbaşkanları ise iki bin yedide anayasada yapılan değişikliğe kadar meclis tarafından bir dönem yedi yıllığına seçilmekteydi. Bundan sonra halk tarafından beş yıllığına seçilmektedir. Seçimler ve halk oylaması serbesttir. Eşit, gizli, tek dereceli, genel oy, açık sayım ve döküm esaslarına göre yargı yönetim ve denetim altında yapılır. Ancak yurt dışında bulunan Türk vatandaşlarının oy hakkını kullanabilmeleri amacıyla kanun uygulanabilir tedbirleri belirler. on sekiz yaşını dolduran her Türk vatandaşı seçme ve halk oylamasına katılma haklarına sahiptir. Seçim kanunları temsilde adalet ve yönetimde istikrar ilkelerini bağdaştıracak biçimde düzenlenir. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz. Seçimlere hakim olan ilkeler şunlardır. Genel oy ilkesi, seçimlerde cinsiyet, din, dil, ırk fark etmeksizin Türk vatandaşı olan herkesin oy kullanabilmesini ifade eder. Ancak bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre oy kullanamayacak olanlar silah altında bulunan er ve erbaşlar, askeri öğrenciler, kasıtlı suçlardan hüküm giyen ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlüler, kısıtlılar, Seçmen kütüğüne kayıtlı olmayanlar. Eşit oy ilkesi matematiksel olarak herkesin oyu bir oy olup birbirine eşittir. Gizli oy ve açık sayım döküm ilkeleri, bu ilkeler bin dokuz yüz elli yılında gelmiştir. bin dokuz yüz altmış bir ve seksen iki anayasalarında açıkça düzenlenen gizli oy ilkesine ilk kez bin sekiz yüz yetmiş altı anayasasına yer verilmiştir. Tek dereceli seçim bin dokuz yüz kırk altıda gelmiştir. Serbest seçim ilkesi. Ülkemizde seçimler serbesttir. Ancak teknik anlamda serbest oy ilkesi uygulanmamaktadır. Şöyle ki bin dokuz yüz seksen iki yılında seçim kanununda oy vermek ilk kez zorunlu hale getirilmiş ve seçimlere katılmamanın bir yaptırımı olarak para cezası öngörülmüştür. Böylece oy vermek anayasal bir yükümlülük haline getirilmiştir. Oy kullanmayanlara seçim kurulu tarafından idari para cezası verilebilir. Yani oy hakkı bin dokuz yüz seksen iki kanunla bin dokuz yüz seksen yedide anayasayla verilmiştir. Seçimlerin genel yönetim ve denetimi. Seçimler yargı organlarının genel yönetim ve denetimi altında yapılır. Seçimlerin başlamasından bitimine kadar seçimin düzen içinde yönetimi ve dürüstlüğüyle ilgili bütün işlemleri yapma ve yaptırma, seçim sürecinde ve seçimden sonra seçim konuları ile ilgili bütün yolsuzlukları, şikayet ve itirazları inceleme ve kesin karara bağlama ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin seçim tutanaklarını kabul etme görevi Yüksek Seçim Kurulu'ndadır. Yüksek Seçim Kurulu kararları aleyhine başka bir merciye başvurulamaz. Yüksek Seçim Kurulu'nun ve diğer seçim kurullarının görev ve yetkileri kanunla düzenlenir. Yüksek Seçim Kurulu yedi asıl ve dört yedek üyeden oluşur. Üyelerin altısı Yargıtay, beşi Danıştay Genel Kurullarınca kendi üyeleri arasından üye tam sayılarının salt çoğunluğunun gizli oyu ile seçilir. Bu üyeler salt çoğunluk ve gizli oyla aralarından bir başkan ve bir başkan vekili seçerler. Anayasa Mahkemesi tıpkı Sayıştay gibi Yüksek Seçim Kurulu'nu da yüksek mahkeme olarak kabul etmemiştir. Şimdi de seçim türlerini öğrenelim. Birincisi genel seçim. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin tamamı için yapılan seçimlerdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri beş yılda bir Cumhurbaşkanlığı seçimi ile aynı günde yapılır. Seçim günü beş yılın dolmasından önceki son pazar günüdür. Bundan geriye doğru altmış günlük sürenin ilk günü ise seçimin başlangıç tarihidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte üç çoğunluğuyla seçimlerin yenilenmesine karar verilebilir. Tarihi de Türkiye Büyük Millet Meclisi belirler. Bu halde Türkiye Büyük Millet Meclisi genel seçimi ile Cumhurbaşkanlığı seçimi birlikte yapılır. Cumhurbaşkanının seçimlerin yenilenmesine karar vermesi halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi genel seçimi ile Cumhurbaşkanlığı seçimi birlikte yapılabilir.
Cumhurbaşkanlığı seçim kararından sonra gelen doksan günden sonraki ilk pazar günü seçim yapılır. Seçimlerin birlikte yenilenmesine karar verilen meclisin ve Cumhurbaşkanı'nın yetki ve görevleri yeni meclisin ve Cumhurbaşkanı'nın göreve başlamasına kadar devam eder. Bu şekilde seçilen meclis ve Cumhurbaşkanı'nın görev süresi de beş yıldır. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı seçim kararları kırk sekiz saat içinde ilan olunur ve resmi gazetede yayınlanır. İkincisi ara seçim. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin tamamı için değil, sadece boşalan üyelikler için yapılan seçimlerdir. Ara seçim her seçim döneminde bir defa yapılır ve genel seçimlerden otuz ay geçmedikçe ara seçime gidilemez. Genel seçimlere bir yıl kala ara seçim yapılamaz. Bunun istisnası boşalan üyeliklerin sayısı üye tam sayısının yüzde beşini bulduğu hallerde ara seçimlerin üç ay içinde yapılmasına karar verilir. Burada otuz ay kuralı ihlal edilebilir ancak bir yıl kuralı ihlal edilemez. Biraz önce belirttiğim hallerden ayrı olarak bir ilin veya seçim çevresinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üyesinin kalmaması halinde boşalmayı takip eden doksan günden sonraki ilk pazar günü ara seçim yapılır. Savaş sebebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerin yapılması da bir yıl geriye bırakabilir. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz. Şimdi siyasi partilere bakalım. Siyasi partiler demokratik siyasi hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır. Siyasi partiler önceden izin almadan kurulur ve serbestçe faaliyette bulunurlar. Ancak anayasa siyasi partileri tamamen serbest bırakmış da değildir. Siyasi parti yasakları parti kapatma, partilere mali yardım ve partilerin mali denetimi konularında ayrıntılı düzenlemeler içermektedir. Siyasi partilerin tüzük ve programları ile eylemleri, devletin bağımsızlığına, ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne, insan haklarına, eşitlik ve hukuk devleti ilkelerine, millet egemenliğine, demokratik ve laik cumhuriyet ilkelerine aykırı olamaz. Sınıf veya zümre diktatörlüğünü veya herhangi bir tür diktatörlüğü savunmayı ve yerleştirmeyi amaçlayamaz, suç işlenmesine teşvik edemez. Siyasi partiler yabancı devletlerden, uluslararası kuruluşlardan ve Türk uyruğunda olmayan gerçek ve tüzel kişilerden maddi yardım alamazlar. Siyasi partiler ticari faaliyetlere girişemezler. Siyasi partilerin gelir ve giderlerinin amaçlarına uygun olması gereklidir. Siyasi partilerin faaliyetleri, parti içi düzenlemeleri ve çalışmaları demokrasi ilkelerine uygun olmalıdır. Bölgecilik veya ırkçılık anlayışını güdemezler. Anayasada yer alan eşitlik ilkesine aykırı faaliyette bulunamazlar.
Şimdi kişilere ilişkin yasaklara bakalım. Parti üyesi olabilmek için on sekiz yaşını doldurmuş olmak ve medeni haklarını kullanmaya engelli olmamak gerekir. Ancak siyasi partilere üye olamayacaklar da vardır. Bunları sayacak olursak hakimler ve savcılar, Sayıştay dahil yüksek yargı organları mensupları, kamu kurum ve kuruluşlarının memur statüsündeki görevlileri, işçi niteliği taşımayan diğer kamu görevlileri, silahlı kuvvetler mensupları, yüksek öğretim öncesi öğrencileri. Şimdi de zaman zaman ülkemizin gündeminde olan parti kapatma konusuna bakalım. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre siyasi partilerin kapatılması, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının açacağı dava üzerine Anayasa Mahkemesi'nce kesin olarak karara bağlanır. Başsavcı davayı resen veya Cumhurbaşkanı'nın kararı ile, Adalet Bakanı'nın istemiyle veya bir siyasi partinin genel başkanının isteğiyle açabilir. Başsavcılık, Adalet Bakanı'nın veya siyasi partilerin istemde bulunmaları halinde yeterli delilin bulunmadığı kanaatine varırsa dava açmaz. Adalet Bakanı'nın veya siyasi partinin bu karara karşı Yargıtay Ceza Daireleri Başkanlarından oluşan siyasal partilerle ilgili yasaktan inceleme kuruluna otuz gün içinde yazı ile itirazda bulunma hakları vardır. Kurul bu itirazı otuz gün içinde inceler ve bu konudaki kararı kesin olarak verir. Şimdi parti kapatmanın sonuçlarına bakalım. Temelli kapatılan bir parti bir başka ad altında kurulamaz. Kapatılan partinin bütün malları hazineye geçer. Bir siyasi partinin temelli kapatılmasına beyan ve faaliyetleriyle sebep olan kurucuları dahil üyeleri beş yıl süreyle bir başka partinin kurucusu, üyesi, yöneticisi ve denetçisi olamazlar. Bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.